Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber One Block Skyblock'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün buraya yeni bir ev yapacağız arkadaşlar. Ben size demiştim arkadaşlar, bir kere e, burayı işte dolduracağım diye platformu. Buraları yaptım. Şurada tek kaldı arkadaşlar ve Voiceland Adventure and to Terra diye bir dünya var arkadaşlar. Ona girdim. Burada kazdığınız blok hani para olarak dönüyor ya size. Mesela bakın şurada block minted money falan yazıyor ya. Mesela benim param yirmi dört. Her blok kırmamda arkadaşlar bir lira geliyor. on blok kırdığımda on lira geliyor. O dünyaya giriyorum arkadaşlar. Her blok orada bir lira. Ben de toprakları aldım arkadaşlar. Böyle şey yaptım. Sadece para olarak şey oldu. Blok olarak olmadı. Hem e, diğer şey biyomlara geçmeyelim diye. Şimdi bugün biraz blok kıracağız. Şuradaki e, şeylere bu sefer bu, bu sefer toprak almayacağım. Çünkü çok sıktı. Ben de diyorum ki artık ev yapmaya bir başlayalım. Yani toprakları, tahtaları falan hep bir alalım. Arkadaşlar bu arada e, yarın video atamayacağım. Video pazartesi günü gelecek arkadaşlar. Cumartesi pazar video atmayacağım. E, short olur mu? Shorts'u atarım. Atarım shorts. Ama uzun video atmayacağım. Bunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Heh. Bunları da koyalım. Sonra şu bizim camlarımız vardı. Arkadaşlar burada camdan bir ev yapacağım. Şu, şunları alalım. Bizim evde camlarımız var. Şu eski evde hemen gidelim alalım. Bunlar burada ne geziyor? Şurada camlarımız olması gerekiyordu. Heh, otuz altı tane maşallah. Şimdi tekrardan koyalım. Evimizi üçgen yapacağız. Bir uyuyalım aslında. Dur şöyle basarak uyuyalım. Ee, şimdi şunları koyalım şuraya. Arkadaşlar bu arada gezgin tüccar geldi ben video dışındayken. Öldürdüm arkadaşlar. Kayışlar ondan geldi. Bunlar ip diye mi geçiyor? Tasma geçiyor. Hadi uyu uyu. Ha ya hava sabah da ben şu yüzden gece zannettim. Unuttum. Evimizi şöyle yapacağız. Şuradan şöyle evimiz camdan olacak. Zır cam. Şöyle.
Bir tane daha. Böyle böyle piramit şeklinde olacak ev. Bunu şöyle. Tekrar arkadaşlar burada ses geliyorsa kusura bakmayın. Müzik açık evde. Ha, şöyle. Bu arada çok baslı geliyorsa televizyondan geliyor arkadaşlar. Televizyondan YouTube, YouTube açık. Ha tamam dur, yanlış koydum zannettim de. Okey. Şöyle şöyle şöyle. Çok da piramit olmayacak da yani piramite benzeyecek biraz. Ya da piramit yapmasak mı? Direkt böyle şey yapsak aslında. Direkt evi camdan yapalım. Ohio evi yapalım hadi. Odunlar cam olarak. Hadi. Ohio evi yapıyoruz arkadaşlar. Camları yerleştiriyorum. Bunlar camlarımız. Tekrardan bloklar. Şu, bu sefer şöyle. Heh, çok güzel oluyor bak. E işte bak, ev dediğim böyle olur ha. Bir tane de kapı yapalım. Kapıyı yapalım. Tamam. Öyle de tamam. Çok güzel olacak evimiz. Hemen gidelim aşağıdan şimdi bir şeyimizi alalım. Eh, şöyle düşmeden. Pişti mi? Ha? Tamam. on altı tane çok iyi. Çatısını da taştan yaparız büyük ihtimalle. Çatısını taştan yaparız. Çok güzel bir ev olacak gibi gözüküyor da inşallah öyle olur. Umduğumuzu buluruz. Ve bir tane daha mı koydum oraya? Evet. Kapı koydum yanlışlıkla. Al al. Kapımızı. Tekrardan. Tamam, evin girişi oradan zaten. Arkadaşlar camı, camımızı kırmak zorundayım. Kırdım. Ev dört blok yüksekliğinde olacak. Yani yarım basamak üç blok, üç buçuk blok. Yani şunun üstüne bir daha koyacağız yani o öyle. Ve eve biz bir eşya getirmeye başlayalım artık. Şey yapmadan önce bu Ohio evi olduğu için yerler yine toprak kalacak arkadaşlar. Şuraya bir tane daha crafting table atalım. Fırın gelecek zaten. Fırınımız var bir tane. Aa dur. Bir tane de şuraya koyacağım, ondan sonra yatak getireceğim buraya.
Selam köylü. Sen gel. Sen gel. Aslında crafting'de neyse burada dursun. Yukarıda pişsin. Şunu alalım da. Yukarıda pişsin artık. Sen de gel. Ve çok güzel bir evimiz olacak. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bunu buraya. Ee, şunları da on yedi, yirmi bir, yirmi dört. Buna daha fazla verelim o zaman. Sen otuz dört piş, hatta sen otuz beş pişir. Şu da otuz üç pişirsin. Tamam, çok güzel oluyor. Cam var mı? on tane. Hemen şöyle yerleştirelim. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu arada bugün üç tane short ya da iki tane short atacağım. Çünkü hafta sonuna kalmadı. Hafta sonları bir tane shorts video yok. Pazartesi işte pazartesiden şeye kadar gidecek böyle. Şöyle. Hemen camı kıralım. Camın üstünden geçelim. Ve gece oluyor. Bir tanesini boş bırakacağım çünkü oradan girip çıkalım. Burayı yerleştirmeyi. Ha, bunun içinde iki tane mi var? Bir tane mi? Bir tane varmış. Bir kat daha şöyle. Sonra taş koyacağım. Hatta bir slab, slableri de yapmaya başlayalım hemen. Zaten iki dakika sonra ev biter. İki dakikada şey olur. Hemen şuradan. Şuradan mıydı? Aa, benim elli tane taşım varmış ki zaten. Çık yukarı, çık çık çık. Hop. Arkadaşlar bu arada şu diplere şöyle taş duvarlar yapacağım. Çünkü bazenleri geceleri burada canavar falan doğuyor arkadaşlar. Çok sakat oluyor. İskelet miskelet falan geliyor. Yiyelim. Tamam. Tamam. Şimdi slableri yapalım. Bize kaç tane lazım? Ee, bir altmış dört tane yapalım. Ha, yeter. Şimdi çıkalım yukarıya tekrardan.
İnce camlardan yapsaydık bu arada daha, daha zahmetli olurdu. Üf, yeter ya. Şarjım da bitiyor var ya, sinir oluyorum. Oh bitiyor. Hadi. Haydi bitiyor, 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 bitiyor. Çok şükür bitiyor. Aa düştüm. Hemen. Oo bitiyor mu? Çok az kaldı. Hadi bitsin lütfen ya. Hadi. Aa bitiyor. Aa, duvarları yapıyoruz hadi. Hadi bitiyor hadi. Hadi. Hadi lütfen. Dur elim ayağıma dolaştı. Hadi. Ohio evimiz bitiyor. Ey, yanlış yaptım. Ohio evimiz bitiyor arkadaşlar. Hadi. Ya Allah bismillah. Son blok. Hadi. Ha bitti. Oley. Ohio evimiz bitti sonunda. Şimdi çatılar yapalım. Bunları alalım. Ben çatı yapıp geliyorum arkadaşlar. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, Minecraft One Block Skyblock'un onuncu bölümü ee, şey video tam yetmedi. Ee, arkadaşlar çatıyı yaptım. Ev bitti. Çok güzel oldu. Şimdi en son şunları da koyalım. on birinci bölümde de artık ne yaparsak yapalım düşünürüz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bir de gitmeden şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Oh tamam. Çok güzel. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.